Sakin Fed toplantısı sonrası çift yönlü oynak bir piyasa görüyoruz. Güçlü şirket karları, vaka sayılarındaki azalma, Çin'in piyasaları sakinleştirme çabası, doların zayıflaması piyasaları desteklerken, Amerikan borsalarında işlem gören Çin şirketleri hakkında soruşturma açılacağı endişesi piyasaları baskılıyor. Türkiye varlıkları dünyayı yenmeye devam ediyor. MSCI Türkiye Temmuz ayında %6 yükselerek gelişmekte olan piyasaları %13 yendi. Devletin şirketlere müdahalesi nedeniyle %14 değer kaybeden Çin hisseleri hariç tutulduğunda Türkiye gelişmekte olan piyasaları %9 yendi. Ucuz değerlemesi dışında Temmuz ayında Türkiye hisselerini destekleyen 4 temel dinamik sayılabilir. 1. Avrupa'daki toparlanma ve turizmin canlanması sayesinde ekonomide dışa dönük dengelenme. 2. Sınırlı ekonomik ilişkisi ve %30 civarı düşük korelasyonu sayesinde Çin dalgasından etkilenmemesi. 3. Amerikan tahvil faizlerinin gerilediği ve doların zayıfladığı bir ortamda Merkez Bankası'nın Türk lirasını destekleyen sıkı para politikasının sürdürüleceği mesajı. 4. Çin, Güney Afrika, Brezilya, Rusya, Peru ve Şili gibi büyük gelişmekte olan piyasaların jeopolitik, politik ve salgın kaynaklı riskler nedeniyle gerilemesi. Temmuz ayındaki başarılı performans Ağustos ayında sürdürülebilir mi? Bu sorunun cevabı salgına karşı sağlanan başarının sürdürülmesine, küresel risk iştahının seyrine ve Ankara'nın izleyeceği ekonomi politika ve dış politikalara bağlı. Son dönemde vaka sayısındaki artışa rağmen Türkiye salgına karşı gelişmekte olan ülkelerle karşılaştırıldığında başarılı bir mücadele veriyor. Mevcut tempo sürdürülebilirse Ekim sonu, Kasım başı gibi %75'lik çift doz aşılanma seviyesine ulaşılabilir. Dolayısıyla salgının yeniden hızlanacağı kış dönemine aşı kalkanıyla girebiliriz. Amerika vadelileri ve Asya borsaları Borsa İstanbul'da pozitif bir açılışa işaret ediyor. Endeks için destek ve direnç olarak 1375 ve 1410 seviyeleri öne çıkıyor. Havacılık ve demir çelik hisselerinde küresel satışlar devam edecek mi izleyeceğiz. Beklentileri yenen Vestel Beyaz ve Yapı Kredi'nin endeksi yenmesini bekliyoruz. Güçlü kar açıklayan Otokar hisselerinde geçen hafta endeksin üzerinde getiri sağladığı için sınırlı bir tepki öngörüyoruz. Teknik olarak Akbank, Tofaş, Aselsan, Kardemir, Petkim, Koç Holding, Yapı Kredi, Coca-Cola, Erdemir, Vestel Beyaz ve BİM hisselerini beğeniyoruz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.